Fabrikada
Kayısı paketleme işçisi.
kayısı kontrolle ilgili bir birim var diyelim ki. Oraya adam yetiştiriyor. O mu yetiştirecek? Ona biz ücretini mi ödeyeceğiz? Nasıl? Bugün İşkur'la önemli bir protokole imza atmaya burada bir araya geldik. Bizim yönetim kurulu üyelerimiz ve değerli İŞKUR yöneticileriyle birlikte üyelerimizin talep ettiği nitelikli iş gücünü bir şekilde şehrimizin depremden etki gördüğü aşamadan bugüne şehir dışına çıkan insanların geri gelmesini sağlamak ya da buradan nitelikli insan yetiştirmek amacıyla İşkur'un düzenlemiş olduğu, Ticaret Sanayi Odası'nda dahil olduğu bir iş programı bu. Nitelikli iş gücü yetiştirme programı olarak projenin ismi. Biz de burada Malatya Ticaret Sanayi Odası olarak duyarlı bir şekilde İşkur'la birlikte bu projenin Malatya'da nitelikli insan yetiştirme anlamında önemli olacağına inancımız tam. Bugün burada bir arada bu protokolle beraber İŞKUR bünyesinde bizim odamız ve İŞKUR bünyesine müracaat edecek üyelerimizin bu noktadaki personellerini nitelikli hale dönüştürebilmeleri için eğitim programları düzenlenecek. Süreci birlikte mail, mesaj noktasında üyelerimize duyuracağız. Ve bu işin gerçekten Malatya'ya faydalı olabileceğine inancımız tam. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Değerli müdürlerimize, müdürümüze ve değerli müdür yardımcılarımıza teşekkür ederiz. Malatya'da umut ediyoruz ki birilerinin daha farklı iş kollarında kendini geliştirip nitelikli bir şekilde ekmek yiyebileceği bir atmosfer yaratırız.
Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, bugün burada iş gücü piyasasının ihtiyaçlarına uygun nitelikli personel ihtiyacını karşılamak için Genel Müdürlüğümüzün hazırlamış olduğu projenin imzası için bir arada bulunmaktayız. Bu projemiz hem iş gücü piyasasının ihtiyaç duyduğu nitelikli personelin temini konusunda bize faydası olacak, hem de bizim vatandaşlarımızın iş gücü piyasasına girmesini kolaylaştıracak. Emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ülkemize ve ilimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Noktası odalar üzerinden iş yapabiliyor olacağız.
Kesinlikle.
Yani o işte grupları, işte eczacılar, muhasebe, şoförler odasıyla. Böyle bir kolaylık Genel Müdürlüğün yaptığı çalışma.
Burada sınırlama var mı? Yani şu iş, bu iş, şu olur, bu olur, eğitimde şu.
Bir